Sevgili anne babalar, bugün size biraz güvenli bağlanmadan bahsetmek istiyorum. Güvenli bağlanma çocukların, insanların diğerleriyle, yani diğer ötekilerle sağlıklı ilişkiler kurma ve yürütme becerisidir. Bu beceriyi kazanmak çok önemlidir. Çünkü neyi sağlar bu beceri çocukta? Birincisi, çocukta sağlıklı kendilik hissi oluşturmaya sebep olur, fayda sağlar. Çünkü çocuk kendisini değerli, yeterli, güvende hisseder ve kendini de değerli ve yeterli hisseder. Bu açıdan çok önemlidir. Diğeri, diğeri kişilerle, ötekilerle, diğer insanlarla sağlıklı ilişkiler kurar. Alma verme ilişkisi. Yani duygularını açabilir ve karşılıktaki açan kişinin duygularını da anlayıp e, hissedebilir, duyumsayabilir. Bu onu duygusal anlamda besler ve sosyal ilişkiyi güçlendirir. Bir diğer katkısı da şudur, duygulanım senkronizasyonunu sağlayabilir. Yani ne yapar çocuk? E, gereğinden çok öfkelenmez, gereğinden çok utanmaz, gereğinden çok korkmaz. Duygu senkronizasyonu, duyguların işlevsel bir şekilde kullanılmasına katkı sunar. Bu nedenle güvenli bağlanma üç katkısından dolayı çok önemlidir. Güvenli bağlanmanın yeri, zamanı ne zamandır? sıfır iki yaş. Doğal olarak sıfır iki yaşta çocuğun rutinleri güven vericidir. Uyku da rutinlerden bir tanesidir. Yani uykuyu bir rutine oluşturabildiğimiz zaman, uyku rutini, sağlıklı bir şekilde çocuğu uykuya uğurlayabildiğimiz zaman bu çocuğumuzun güvenli bağlanmaya ulaşmasındaki temel taşlarından bir tanesini yerleştirmiş anlamına gelmektedir. Ben size bu uyku rutinleri oluşturmada katkı sunacak masallar yazdım ve bunları da e, okudum çocuklara. O yüzden bunları dinletmenizi, faydalı olmasını e, diliyorum. Sevgilerimle Nurşen Şirin, hoşça kalın.